Herkese merhaba. Ben Enes Katar, İstanbul Silivri'de bu videoyu çekiyorum. 1500 adet Ataks cinsi tavuğum var. Sosyal medyada bu işi yapma etme diyen birçok insan görmüştüm. Bu işi yapmak isteyenlere istinaden ben bu videoyu çekiyorum. Bu işi düzenli, kaliteli bir şekilde yaparsanız her şekilde kazanırsınız. Biz de bu işe başlarken çok yer araştırdık. Fakat güvenilir bir yer bulduk kendimizce. Oradan yaptırdık ve çok şükür herhangi bir sorun yaşamadan yaklaşık olarak 7 aydır bu işi yapıyoruz. Yumurta verimimiz %85-90 civarında. Sistemimizi de bu şekilde A'dan Z'ye kurdurduk. Her şekilde bilgi almak isteyen, güvenilir bir firmayla iş yapmak isteyen olursa numaramı yazacağım. Memnuniyetle yardımcı olurum. İyi günler dilerim.